Sizlerin bu enerjisi, bu katkısıyla Gaziantep'te C H P'de önemli değişiklikler olacak. Bizim anlayışımız belli. Cumhuriyet Halk Partisi'ni Gaziantep'te yeniden iktidara taşımak. Önce yerelde. Ama yerelde iktidar olabilmemiz için önce kendi içimizde birlik, beraberlik ve barışı sağlamamız gerekiyor. Bu anlayışı eğer Cumhuriyet Halk Partisi'ne yerleştirirsek bizim yapamayacak hiçbir şeyimiz yok. Yan yana, omuz omuza mücadeleye devam edeceğiz. Ama sizin buradaki varlığınız çok önemli. Verdiğiniz emek çok önemli. Belli ki biz bir araya gelmeyi unutmuşuz. Ama şu kongre sürecinde gördüm ki yıllardır görmediğimiz arkadaşlarımız, yoldaşlarımız bir heyecanla geldiler ve umut verdiler. Önemli olan bu enerjiyi önce Cumhuriyet Halk Partisi içinde yönetim anlamında yeni bir anlayış şeklinde bu kentte yerleştirmek, daha sonra mahallelerde, köylerde, şehrin sokaklarında Cumhuriyet Halk Partisi'nin varlığını hissettirmek için sadece il başkanı, il yöneticisi, ilçeler değil, bütün üyeleriyle şehrin kılcal damarlarında Cumhuriyet Halk Partisi açısından tıkanan damarları açıp yerel iktidara yürümemiz gerekiyor. Dolayısıyla kendi aramızdaki kişisel sürtüşmeleri, kişisel anlaşmazlıkları bırakıp ben parti içinde illa şuraya gelmem gerekiyor anlayışını bırakıp biz anlayışıyla iktidara yürümemiz gerekiyor. Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki sorun şu: kişilere bağlı bir yönetim anlayışı yerine anlayışa bağlı bir yönetim anlayışı. Bugün bu anlayışı birleştirici, barıştırıcı unsur olarak Karaca Bozgeyik'in isminde olabilir, yarın başka bir arkadaşımızın isminde olabilir. Çünkü bizi bir araya getiren Cumhuriyet Halk Partisi'nin programı, tüzüğüdür. O programı ve tüzüğü iktidara taşıyacak disiplini biz kendimizde bulmazsak iktidara yürüye, yürüyemeyeceğiz ve kaybedeceğiz. Bu bilinçle hareket etmemiz gerekiyor. Sözümü fazla uzatmak istemiyorum. Yarın kongrede birlik ve beraberliğimizi o salonda, o salonda göstermemiz gerekiyor. Çok teşekkür ederim. Bu enerjinizi, bu emeğinizi inşallah boşa çıkarmayız. Hepinize teşekkür ediyorum.